sekiz ay önce.
Bak bak gel gel. Sik anasını onun. Ya siktir git ya, ne on dokuz. Oz garanti host. Heyecana gerek yok. Reis Twitch'in kralı olmuşsun. Deli çağrı. Sinan'ın kıllara gel. Gamer. Oy Şükrü'ye gel. Kemal Cimaga. Efekt bozuk. Metin siktir git ya. Adına şiddet hayır. Gamze düz dur. <laughs> Gamze.
Gamze düz dur yani ya.
İbne chatten, chatten yayını yönetmiş anladım. Gamze düz dur ya. Utandım ha. Eren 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 Eren. Gir amıma, gir amıma, gir amıma.
Gir kanıma şarkısında.
Ya niye bana attınız? Özür dilerim, çok özür dilerim. Çok mu kötü bir şey dedim? Kimseye argo küfür falan etmedim. Kaldırın lütfen. Kanka sik anasını onun falan yazmışsın.
Nasıl yani ya?
Ağır küfür etmemişsin. Evet ama bu da yani anladın mı?
Ya bu kadar istekliysen.
Bu Katman Days'in gazabına uğramış. Normalde buna timeout tutardık.
Beyza tövbe estağfurullah.
<laughs>
Chat'te yenim kafam bozuktu. Bir dakika bir dakika.
Tövbe ya.
Chat'te yeneyim kafam bozuktu. Anlık boşuma geldi. Tamamen benim hatam. Açarsanız chat'i görürüm. Mutlu olurum. Benim marlığıma denecek söz yok açıkçası. Ama chat'i görmek istediğim için atıyorum bunu. Bir daha chat'e bir şey yazmayacağım. Özür dilerim. Tamamen benim ayrılığım. Sorry demiş.
Ay bu olmaz.
P U B G P U B G devam yok.
Maalesef kardeşim.
Bir daha troll. Oha. E, boş yapma çağrı hadi P U B G mobil geç demiş. Ben banlamışım. <laughs> Ben zamanında kötü bir şey yazmadım ama aylardır chat'e banlıyım.
<chuckles>
Yardımcı olabilir misiniz?
Cezasını çekmiş gibi ya.
Tamam.
Abi bir şey rica
Adam bir,
Hadi a-
edebilir miyim ya?
He,
bir sene önce
affet be abi.
söyle söyle.
banlanmış.
Kameranı sağa alabilir misin? Yarısını göremiyoruz da biz.
Alayım.
Tamam bu kadar.
Bana kaldırma isteğini gönder. Gri, Zelal Avel Sinan, Cyber Berfin, am sikeceksin. Amına gök. Johan. Oçlar hepsi. Ben K P banlamış. Abi lütfen kardeşimi yazmış. En sevdiğim kişi. <laughs>
<chuckles> Nasıl kardeşi mi en sevdiğin kişi?
S A S C S C Sinan'ın amına koyacağım az kaldı. <laughs>
<chuckles>
Öncelik, öncelikleri iyi akşamlar. Haklısınız, özür dilerim. Bir daha olmayacak. Bana mı açmanızı istiyorum. Ağlarım hüngür hüngür. Teşekkürler. <laughs> Şükrü Zikiyor. Beyler böyle yazdım. Özür diliyorum.
Kemal'in yayını mı?
Burada var ya kesin sen manalı bir şey diyordun. O da böyle dedi banlandı. Yoksa buna da bu da ban yemezdi.
Ya hadi açalım hadi madem. Nuri'nin yorumundan dolayı. Azgın Mua. O amık saçıyla mı? Ha, ha. O yüzden başaracaksın. O yüzden Şükrü boş yapma diş göster. <laughs> Aptal A Q demiş. Aptal çünkü bay bay demiş. Kanka be. Yanlışlıkla oldu, bir daha olmaz. Tövbe estağfurullah.
Al işte. Mi- Millet harbi.
Ananızı sikeyim. Kodumun laubalileri. Tiplere bak. İçeri bak. Kendini genius olarak gören Dog Şükrü'nün kaltıldığı içeriye bak. Utanması lazım kendinden. Kodumun toparlağı. Sinan'a yumruk atmak için tüm mal varlığımı veririm. Lütfen duysa azimesi bir sağlam oturtayım kafasına. Ananızı sikeyim demiş en son.
Ne bu?
<laughs> Bunu açalım bunu. Bunu açalım. Bunu.
Son kararlı çocuk en azından.
Ben bunu kazanmak istiyorum bu çocuğu.
Reddettim, reddettim. Bugün boş yapmadan geç oyna. Ben senin ananı sikiyorum, sen hala uyu. Dalga, Mallory, Lee Sin, La, Monsieur Kegri, Haydır, Hogwarts, B B olabilir. Mal amına koyayım demiş. Nuri banlamış. Sadece mal yazdım, ban yedim. Bir daha ağzımı açan amına koyayım ya. Açın please demiş.
E bir şey diyeceğim. A Q ne oradaki amına koyayım o zaman?
E ben senin ananı sikiyorum demiş. Bir de sade mal dedim diyor.
Funky'nin içi kan ağlıyor. Çağrı sen de imkan olsa amına koyarsın ortalar. <laughs> Map aç map. Adamları helikopterle öldürebilirsin Çağrı. Yemek soğudu amık. P C beş on milyar amık nasıl bitsin? Peugeot. Bu Sinan Dalyara neden var?
Hımm.
Anlık boşluğuma geldi, kusura bakmayın. Arkadaşlar burada cinsiyetçilik yapan banlanır. Bak küfür etse banlanma. Sinan ki benim mesela Nuri gibi. Sinan da o dönemlerden gelen on beş izlenmeden beri burada olan sevdiğim bir arkadaşım yani.
Kırmızı.
Anlatabiliyor muyum? Birazcık kendinizi geliştirin lütfen. Bu sikime benzemiş. Bunu gören modunu tebrik etmek istiyorum Çağrı. Gerçekten yirmi k kişi arasında gördü. <laughs> Ve götünü sikeyim. Nereden gördü amına koyayım? Bu arada gerçekten kötü bir amaçla söylemedim. Doğru söyledim. İsterseniz Fortnite'tayım. Neyse özür dilerim. Bana kaldırmasını arz ederim. <laughs> Norstep yakalamış.
Kim banlamış?
Norstep.
Nasıl?
Çağrı ilk mumdu. Fit, fitiş. O mumdu ilk. Malcık Çağrı. Len dingil Çağrı demiş. Ben banlamışım. Reis aç artık bana, özür diliyorum demiş. Kanka açayım da senin tarzın yani bir daha banlatırsın kendini.
yedi ay önceymiş bu.
Sekik piç yazmış. O zaman ergendim. Sen de ergenlik geçirdiysen anlarsın kardeşim, özür dilerim.
Bir ay önce yazmış.
<laughs> Güzel, güzel girmiş.
Bir ayda mı ergenlik gibi bitirdin ama?
Bunu aç lan.
<laughs>
Yazık.
Adam deme lan şuna. Kim sadece şov için yapar yardım. Bu adam böyle değil. İçinden geldiği için yapıyor demiş. Amcık demiş. Batuhan banlamış. Merhabalar, ben bu mesajı bir yıl önce attım ve pişmanım.
Batu niye banladın?
Çok çocukça
Üstüne alınmış burada.
Bilmiyorum ki.
olduğunun farkındayım. Rica etsem bir şans daha verebilir misiniz? Verelim lan.
Aç aç.
Beşinci ayda banlamış lan.
<clears throat>
Rodri zaten on bir aylık Silva'yı da defansa. İlk maçtan gelen şımardı off. Bu niye top gibi konuşuyor? Bu götünü dinleyesim, bu götü dinleyesim yok ya, iyi yayınlar size demiş. Sinan mıydı?
Hımm.
Her neyse adı geçen aşağı sevmediğim için attığım yorumlarda ban kaldırırsa bir daha aynı tarz yorum atmayacağım. Abi bak sevmeyebilirsin de. Hani ama hakaret etme. Bana desen bana desen yine banlanmayacağım belki. Anladın mı?
Baba sevmek zorunda değilsin. Hakaret etme ya. Allah Allah. Çok mu zor amına?
Ha, bu yorumu yapmaya gerek yok. Kapat yayını, siktir git yani. Niye onu yazıyorsun ki?
Evet.
Komik mi amına? Komik misin dal yarra? Ne diyorsun? Anasını sikeyim demiş. Başka birisine diyor. Alex banlamış bunu.
Aşağıya okuma altmış style'ya bağlamış.
Sen sen anana anana kızın dinini speech mezarını zingetoş.
<chuckles>
Nuri abi banlasana beni görünce.
Bir de ismi var ha.
Nuri abi banlasana beni yalarım. Nuri abi beni banla artık bokunu yiyeyim. Nuri abi banla artık bokunu yiyeyim yalvarıyorum. Nuri abi banla artık beni. Nope. Nuri abi belanı sikeyim banla beni demiş. Nuri artık banlanmış. Nuri abiyle aramızdaki çatışmayı ben kazandım. Öyle demesen banlanmam. <laughs>
Bu bayağı iyiymiş ya.
Deli amına koyayım ya.
Oğlum ya.
Öyle demesem banlamıyordu. Kaldırsanız çok mutlu olurum. Herkese selamlar. Nuri abi seviyorum demiş. Ulan seni açacağız kanalında ban yedim. Böyle bir şey yaşansın istemezdim öncelikle. Bunun için çok üzgünüm. Daha önceden herhangi bir cezam da bulunmamaktadır. Ne timer ne de önceden yenilen ban zaten. Fazla da çete yazan biri de ne olursa. O lanetli akşam doldu. <laughs>
<chuckles>
Dur bakalım.
sekiz tane Red, sekiz tane Red Bull içince sarhoş oldum galiba.
Ben birini banlamışım. Yeni kanalı takip... Yani kanalı takip bile etmiyordum. Helal olsun mod. Nereden buldun da banladın? Hakkında kötü bir şey belki konuşmuşumdur. Ama bunlar hep eleştiri düzeyinde değil. Eleştiri bile yapamayacaksak zaten takip etmemem daha iyi olmuş. Yine söylüyorum, samimi bulmuyorum kendinizi. Ama bu sizi tanıma, tanımadığımdandır.
Ama bu sizi
Belki daha da tanıyamam zaten. Neyse, elinize sağlık.
Aç da tanısın bu bizi ya.
Oğlum gözlerim şey oldu ya.
Ba- başka yerde ne dedi acaba?
Sen banlamışsın Çağrı.
Yani.
Ben banladıysam başka bir chatte büyük ihtimalle bana çok büyük sert yapmıştır. Veya çok küfürlü bir şey yazmıştır yani. Eleştiriye açık olmasam zaten <coughs> bu kadar rahat eleştiri kaldırmam yani, anladın mı? Takip bile etmiyorsun kanalı. Banlansan olacak, banlanmasan olacak aga o zaman yani.
Aynen öyle.
Çok da önemli değil yani. Fol gibi sıçar bu kavurmalı yumurta efsane bu arada. yirmi liraya ne alacağız la? Çöp elli lira olsun bari. Fall Guys bile alamayız yirmi liraya. yirmi T L yazmış. Ben banlamışım.
Cross.
Başka bir zaman banlamış.
Moderatör yorumu var.
Evet.
Nerede moderatör yorumu? Nuri başka kanalda yazdığından ötürü banlandı. Zaten kendisi demiş cross ban galiba yirmi liraya çöp dedim diye banlanmamışımdır herhalde demiş. Demek ki.
Yani.
Doğru.
Baba bu adam izlenmesin diye merkeze yayın açıyor. Test bayağı kötü ya.
Bunda da yorum var.
Sıfır E P talent. Uvu Fatih tamam.
Cross.
Bu ne
Bunda da yorum.
Cross yorum var bak.
boktur.
<chuckles> Bu ne boktur.
Başka tek chatte toksiklik. Benim en sevmediğim ne biliyor musun?
Hı.
Neydi? Hatırlamıyorum şu an.
<chuckles> Siktir et o zaman.
Ben de unuttum. Bukeço onuncu ayını kutlamış.
En aşağıda kaldım ha.
Aracımı bulunduğu yerden kaldırıyorum demiş. Hadi bakalım Bukeço. Hoş geldin. Üfle kazan nokta com müşteri gönder. Merhaba Çağrı Bey. Sizi uzun süredir takip ediyoruz ve hoş sohbetin samimiyeti sayesinde yarışmamıza katıldığınızı katılmanızı istiyoruz. Mikrofonu ne kadar çok üflerseniz karşılığını ona göre ödüllendireceksiniz. Saygılar, iyi yayınlar. Hadi ne kadar? Blomi altmış bir ikinci ay kutlamış. Batuhan abi soruyorum. Çağrı abininkinin tadı nasıl?
<laughs>